Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok kıymetli. Evet hanımlar, bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini aktif hale getirerek bütün yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bunu da bir hatırlatma olarak geçtikten sonra geçelim bugünkü modelimize. Bugün iki sıradan oluşan kalem oyası yapacağız hanımlar. Modelimizin her iki sırasında düzünden uygulayacağız. Elimde Cenk yazmam var. Soft pembe. Yine yazmamla aynı numarada olan Altın Başak 38 numarada bir ipim var. Bu ipi uygulayarak yapacağız modelimizi. 22 numara tığ kullanıyorum ben her zaman olduğu gibi. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. El alışkanlığınızı bozmayınız hanımlar. Bir de böyle üzüm salkımı şeklinde pullarım var. Şöyle önce ambalajlı göstereyim sizlere hanımlar. Üzüm salkımı şeklinde ipime aktarmadım çünkü elimizle alarak yapacağız. İpe dizerek de yapabilirsiniz bu modeli. Bu pulları arkadaşlar tuhafiyelerden dilediğiniz miktarda alabilirsiniz. Böyle açık şekilde satılıyor, bir oyalık diyerek alabilirsiniz ama sipariş alıp dışarı yapıyorsanız bunu daha büyük poşetlerde ambalajlı bir şekilde gram olarak da alabiliyorsunuz. O şekilde daha avantajlı olur. Bu hatırlatmamızı da yapalım. Şöyle daha yakından göstermiş olayım. Şimdi modelimize geçelim. Ben kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Sizler ilk nasıl başlarsınız o şekilde anlatarak devam edeceğim. İplerimi de mutlaka her seferinde hatırlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde çekerek esnetiyorum. Buradaki esneme payını almış oluyorum. Hem modellerim daha düzgün oluyor. Bir de kalem oyası yapıyorsanız ya da pipet, herhangi bir aparat kullanarak modellerinizi yapıyorsanız arkadaşlar mutlaka ve mutlaka ipinizi gerdiriniz ki kalemden çıktıktan sonra dönme yapmasın. Şimdi ekranımızı bir temizleyelim, sonra da modeli göstereyim. Evet hanımlar, modelimiz bu. Ütülenmemiş halini gösteriyorum. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle kalemimle olduğum yerden devam edeyim. Sizler ipinizi tığınızda sabitlediniz. Bir tane zincir çektikten sonra tığınızda sabitlediniz. Geldiniz şöyle her yazmanın 5 ila 10 santim köşe noktasına kala şöyle herhangi bir yerden bir tane sık iğne yapıp bu şekilde başlayarak ilmeğinizi uzatıp kaleme takarak devam başlangıç aşamanızı oluşturmuş olursunuz hanımlar. Ben şimdi burayı geriye alayım. Kaldığım yerden devam edeyim.
Kaldığım yerden devam etmek için de şöyle bakın, şuradaki en son yapmış olduğum tığ battının ara yerinden girdim. İlmeğimin ucunu aldım. 1, 2 zincir çektim. Yazmamızın tığ battısını oluşturmadan yapıyoruz bu modeli hanımlar. Bu hatırlatmayı unutmuşum. Hem tığ battısını yapıyoruz hem de modelimizin ilk sırasını yapıyoruz. Modelimiz de iki sıradan bitmiş oluyor tığ battısıyla birlikte. Tığ battı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve kalemime takıyorum. Şimdi tekrar geliyorum. Şuradaki bakın sık iğnemin arasından giriyorum. Bir tane ipime tığımı batırdım. İpimin ucunu aldım. 1, 2 zincir çektim. Yazmamı kıvırdım. Ters yöne kıvırıyorum bu arada ben. Sıkı, oldukça sıkı olan tığ battılar yapıyoruz. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım ve kalemime taktım. Tekrar sık iğnemin içinden giriyorum. Bir ya da iki ipine fark etmez hanımlar. 1, 2 zincir çektim. Yazmamı kıvırıyorum. Hemen böyle sıkı diyebileceğimiz bir şekilde bir tığ battı yapıyoruz. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım ve kalemime taktım. Tekrar yine yakından göstermeye çalışayım. Sık iğnemin içinden girdim. İpimin ucunu aldım. 1, 2 zincir çektim. Yazmamı gerdirerek kıvırıyorum. Gergin tutarsanız kolay bir şekilde kıvırırsınız hanımlar. Bu işlemi düzüne yapıyorsanız ben terse kıvırıyorum. Daha düzgün oluyor. Terse eğer yeni başladıysanız o şekilde elinizi alıştırınız. Tersine kıvırın yazmaları. Ama el alışkanlığınız oluşmuşsa da çok yapacak bir şey yok. Kıvırdım. İki zincirimizi çekmiştim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Uzattım ve kalemime taktım. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Zorluğu yok arkadaşlar. Aynı yerden ilmeğimizin ucunu aldık. İki zincir çektik. Bir tane sık iğne yaptık. Bir zincir çektik. İlmeği uzatarak kalemimize taktık. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Son bir tane daha yapalım ve bırakalım.
Bu şekilde yapamazsanız hanımlar tığ battısını önceden yapıp sonrasında da devam edebilirsiniz. Ben tığ battıyla birlikte yapmak istedim. Bu şekilde de göstermek istedim. Daha önce tığ battısını yaparak buna yakın bir model paylaşımı yapmıştım. Bugün de tığ battıyla birlikte gitmek istedim. Bunu böyle doldukça hanımlar kaleminizden rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bozulma yapmaz. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın ipimizi gerdirmiştik. Dönme yapmadan ilmeklerimizi çıkarttık. Şimdi ikinci sıramıza geçelim ve ikinci sıramızın yapımıyla devam edelim. Evet, ben yine kaldığım yerden devam ediyorum hanımlar. Sizlere nasıl başlarsınız o şekilde anlatarak devam edeceğim. İlk başlamak için ipinizi tığınızda sabitlediniz. Şöyle bir tane ilmeğin içinden girdiniz. İkinciyi boş bıraktınız. Üçüncüyü aldınız. Bu şekilde içinden geçerek bir sık iğne yaptınız ve modelinize başlamış oldunuz. İlk başlangıç aşaması olarak ben şimdi kaldığım yerden devam edeyim hanımlar. Bir ipimi tığımda sabitledim, kabul ederseniz iki ilmeğimin içine battım. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şu aradaki ilmeğimi alıyorum. Bunu ilk ilme olarak düşünün hanımlar. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmekten giriyorum. Pardon, o şekilde değil. Burada pul almam gerekiyor benim. Pulumu alayım. Pulumu aldım. Pulumda da hanımlar bakın şimdi. Pardon, düştük. Bu pulumuzun tersi düzü var arkadaşlar. Bakın. Burası böyle nokta nokta olan yeri ters yüzü. Düz yüzünü çevireyim. Bakın burası da üzüm salkımı olan şeklinde yuvarlak yuvarlak daireler var minik minik. Bu tarafı da düzü. Düz tarafından alıyorum pulumu, tığıma takıyorum. İlmeğimi içinden geçirdim. Bir tane sık iğne yaptım. Pulumu arka tarafa attım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Arada kalan ilmeğimi aldım. Bir ilmek atladım. İkinci ilmekten girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar pul alıyorum. Pulumun düz olmasına dikkat ediyorum alırken. Düz tarafını tığya doğru bakın bu şekilde. Düz tarafından tığımı ittirdim. İpimin ucunu aldım. Tek seferde geçtim. İpimle tığım arasından geçirdim. Bir zincirle sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arada kalan ilmeğimi aldım. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğimi de tığıma taktım. Tek seferde içinden geçip bir sık iğne oluşturdum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi pul alıyoruz. Pulumuzu alıyorum. Düz tarafından tığıma taktım. İpimin ucunu aldım. Bu şekilde çevirmeyin hanımlar. Tığınızın ucunu kırarsınız. Böyle dik durması gerekiyor elinizin içinde şöyle. İki parmağınızın arasında içinden geçtim. Ve tığımla bakın şöyle ipin altından çevirmiyorum da tığımla ipimin arasından ara noktadan geçtim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan ilmeğimi aldım. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğimi de aldım tığıma. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Pulumu alıyorum. Tığıma taktım düz tarafından içinden geçtim. Bir sık iğne yaptım, çevirdim iple tığımın arasından bir zincir çektim, sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İşlemi tekrarlıyoruz. Aradaki ilmeğimi aldım. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğimi de aldım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Pulumuzu alıyorum. Pulları ekranda tutmuyorum ki hanımlar parlama yapmasın. Ekranım oraya odaklanmasın diye. Yine aynı şekilde işlemimi gerçekleştirdim. Bir zincirle sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmeğimi tığıma taktım. Aslında burayı böyle anlatmasam da yapabilirsiniz hanımlar, elimi takip ederek. Çünkü çok kolay zincirden oluşan bir model zaten. Burada ben 4 zincir çektim. Sizler 4 zincir yerine 5 zincir de çekebilirsiniz hanımlar. Farklı pullarda kullanabilirsiniz. 3, 4. Bu şekilde devam edip gidiyoruz hanımlar. Son bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir. Pulumu aldım. Düzünden tığıma taktım. Bir sık iğne ile ara kısımdan tığımla ipimin arasından geriye attım. Bir zincirle sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradaki ilmeğimi aldım. Bir ilmek atladım. İkinciden girdim. Bu şekilde. Şimdi ben buna hanımlar birazcık daha ilerleteyim tam olarak modelimin çıkması için. Bakın burası ütüsüz yerimiz. Birkaç tane daha yapalım. Sonra ütüleyeyim ve son halini sizlerle paylaşayım.
Evet hanımlar, modelimi ilerlettim, ütüledim ve de geldim. Son hali bu şekilde oldu. Daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Güzel, sıralı, düzgün giden bir model oldu. Işıltılı pullarımız var gold renginde. Soft pembe cenk yazmama yine 38 numara iplik kullanarak uygulamış olduğumuz kalem oyası. Tığ battısını kaleme ilmek atarak hem de tığ battısını uygulayarak gittik. İlk sıramız bu şekilde oluştu. İkinci sıramızda da pulları taktık. Yani iki turda bitirebileceğiniz kolay ve düzgün bir model oldu arkadaşlar. Bu tarz modeller günümüzde oldukça seviliyor arkadaşlar. Daha öncelerden benim çeyiz zamanımdayken vardı bu modeller. Sonrasında bir ara bu modeller artık yapılmaz oldu. Şimdi son yıllardaysa gençler bu tarz modelleri çokça beğeniyorlar. Ben de onlara yönelik olarak böyle güzel bir model uygulamak istedim. Bu pulların yerine arkadaşlar farklı pullar kullanabilirsiniz. Benim pullarım üzüm salkımı şeklinde. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Farklı farklı pullar uygulayarak bu modeli deneyebilirsiniz. Farklı renkler üzerinde de deneyebilirsiniz. Çok güzel duran sıralı bir model oldu. Çeyizler içinde tam böyle şıkır şıkır yeni gelinlerin kullanabileceği tarzdan bir model oldu. Umarım sizler de yaparsınız ve de iyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Çok fazla anlatabileceğim detayım yok bugünkü modelimle ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz modelleri çokça da paylaşan arkadaşlar oluyor. Bugün de ben bunu böyle bir model paylaşmak istedim. Daha önce dediğim gibi yakınını paylaşmıştım. Öncesinde tığ battısını gitmiştim. Sonrasında kaleme ilmek alarak yapmıştım. Bugün de tığ battıyla birlikte gittik. Daha kolay oldu. Ütüsünü de hanımlar mutlaka öncesinde böyle göstereyim. Şöyle elinizle düzeltin. Pulların yönünü düzeltin. Sonrasında üzerine ütü bezi koyarak o şekilde ütüleyin ki pullarımız plastik pullar solma ve renk değişimi yapmasın. Ben sadece düzünden ütüledim arkadaşlar. Hem tersinden hem de düzünden ütüleyebilirsiniz düzelttikten sonra ütü beziyle birlikte. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Beni destekleyen, yorum yazan, beğeni bırakan herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Ayrıca beni Instagram adresim Bir Miktar Sevgi'den de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da elimden geldiğince modellerimin görsellerini paylaşmaya çalışıyorum.
Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra vedamızı yapalım. Bir başka modelde, bir başka güzellikte görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.